Sevgili seyirciler merhaba. Sinem Şahinkaya ile Başarı Hikayeleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz MÜBERRA HRALOĞLU. Kendisi enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı. Hoş geldiniz Müberra Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Müberra Hanım, öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben aslen Yunanistanlıyım aslında. Batı Trakya Türklerindenim. 2007 yılında İstanbul'a geldim. Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. Daha sonra da İstanbul Tıp Fakültesi'nde uzmanlığımı aldım. Takibinde de Biruni Üniversitesi'nde çalışmaya başladım. Halen de orada çalışıyorum. Yani bir kızım var ve yani yalnız yaşıyoruz kızımla aslında.
Harikasınız. Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz Müberra Hanım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bize biraz da verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz?
Tabii ki. Enfeksiyon hastalıkları aslında çok geniş bir bölüm. Yani her organ enfeksiyonuyla biz ilgileniyoruz. Her bölümle ilişkimiz var. Yani ortopediden tutun göz enfeksiyonlarına kadar hepsine ilgilenmekteyiz. Tabii ki biliyorsunuz ki şu son salgınlarla da iyice bir ön plana çıktık.
Evet, daha çok duyulmaya başladı aslında son zamanlarda enfeksiyon hastalıkları ve hastanelerde böyle bir bölüm olduğu da aslında birçok kişi tarafından sonradan fark edildi.
Evet. Bundan sonra
Bunu neye bağlıyorsunuz?
kesinlikle. Yani tabii ki salgın epey korkuttu insanları, bizi, hepimizi tabii ki. Ve ön safhada çalışanlar her ne kadar tüm hekimler olsa da enfeksiyon hastalıkları uzmanları da daha bunu öne çeken kişiler olmak zorunda kaldı.
Evet.
Bu nedenle de işte gerek açıklamalar sonrası, gerek hastanelerde hastaların mecburen enfeksiyon hastalıklarına başvurması sonrası iyice göz önünde bulunmaya başladı.
Peki Müberra Hanım, enfeksiyon hastalıkları bölümünün hastanedeki rolü, yükü nedir?
Enfeksiyon hastalıkları aslında hastanede kazanılan dirençli enfeksiyonların tedavisinde büyük önem taşır. Tabii ki sadece tedavisinde değil, bunların yayılmasını da önlemek gerekir. Bunun açısından da nasıl tedbirler gerekiyorsa biz alırız, biz yönetiriz durumu.
Harika. Peki ileride enfeksiyon hastalıklarının gidişatı ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
İleride de mutlaka salgınlar olacaktır ama en büyük sorun belki de antibiyotik direnci. Yani antibiyotiklerin gereksiz kullanımı ya da gereksiz geniş kullanımı hastanelerde bu dirence yol açıyor.
Bence en büyük sorunumuz bu. Çünkü antibiyotikler de artık yetersiz kalacak ve orada elimiz kolumuz bağlanacak gibi duruyor.
Evet. Son zamanlarda antibiyotik kullanımı da çok büyük sorun oluşturmaya başladı, değil mi? Hem bilinçsiz kullanımı hem de gereğinden fazla kullanılması.
Evet, maalesef hastalar bize gelirken bile bazen işte evde bu antibiyotik vardı, bunu aldım deyip gelebiliyorlar. Ya da işte daha önceki enfeksiyonda bunu kullanmıştım, iyi geldi, kullandım. En tehlikelisi de işte komşum bu antibiyotik iyi geldi demişti, o yüzden bana verdi geri kalanını gibi. Bunlar gerçekten tehlikeli durumlar. Bir diğer tehlikeli durum ise yani antibiyotik iyi geldi kesip sonrasında tedaviyi tamamlamamak açıkçası.
Evet.
Çünkü bu hem dirence katkı sağlıyor hem de daha sonra komplikasyonların izlenmesine de neden olabiliyor.
Çok haklısınız. Gerçekten antibiyotik konusu çok basite alınıyor ama çok önemli bir nokta.
Evet. Evet, mutlaka üzerinde durmamız gereken bir durum.
Kesinlikle.
<chuckles>
Aslında her ilaç kişiye özeldir, değil mi?
Kesinlikle her türlü ilaç için geçerli. Bu sadece antibiyotikler için değil, mutlaka doktor denetiminde kullanılmalı.
Kesinlikle. Peki Müberra Hanım, evet şu ana kadar yaptıklarınızdan bahsettik sizlerle.
Hı hı.
Ben biraz da geleceğe dair hedeflerinizden, vizyonunuzdan bahsetmek istiyorum.
Tabii ki. Ben şu an halen dediğim gibi bir üniversite hastanesinde çalışıyorum. Orada aynı zamanda öğrencilerin eğitimine de katılıyorum ve bu yönde tabii ki daha iyi yerlere varmak istiyorum. Neden? Hem belki bilime katkı sağlamak ama hem de öğrencilere katkı sağlamak da onların eğitimine katkı sağlamak da benim için çok önemli ve yani hayat amacım diyebilirim. <chuckles> Evet, evet.
Aslında geleceğin doktorları da sizler yetiştiriyorsunuz, değil mi?
Aynen öyle. <chuckles> Öyle oluyor gerçekten.
<chuckles>
Bunu bilmek çok güzel ve huzur verici.
Değil mi? Siz kendiniz bir doktorsunuz ve gelecek yeni nesilleri de sizler yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Ne kadar değerli aslında.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Peki Müberra Hanım, sizce kimler bu mesleği yapmalı? Yapmak için hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Öncelikle sevmek gerekli gerçekten. Çünkü çok özveri gerektiren bir meslek. Yani biz 30 yaşlarına gelene kadar açıkçası sürekli bir koşturmaca, çalışma, işte ders çalışma. Bu zamana kadar da aslında elimize tam bir diploma bile alamıyoruz. Yani uzmanlık olmadan çünkü istediğimiz
Alanlarda çalışamıyorsunuz.
kazancı bile sağlayamıyoruz.
Evet.
Yani öğrenci gibi geçiriyoruz. İster asistanlıkta olsun.
Bunun dışında tabii ki çok yoğun çalışıyoruz. Nöbetler olsun, işte tabii ki bölümler, hangi bölümü seçtiğimize de bağlı olarak değişir bu yoğunluk ama 30 yaşına kadar diyebilirim ki kendimizden veriyoruz. Ne sosyal hayatımıza zaman kalabiliyor, ne de işte tatillere <laughs> gibi.
Çok haklısınız.
<laughs>
Hem çok değerli bir mesleğiniz var hem de insanların hayatı sizlerin elinde aslında.
Evet, bunu bilmek tabii ki bizim için önemli ama severek yaptığımız için ve işte hastaları iyileştirdikten sonra onların kapıdan gülerek çıkmasını izlemek bizi çok mutlu ediyor. O bizim için yetiyor gerçekten.
Harikasınız. Aslında ilk sorumuza dönmüş olacağız ama enfeksiyon nedir Müberra Hanım ve sizlere hangi durumlarda başvurmamız gerekli bizim?
Enfeksiyon aslında ilk başta dediğim gibi çok geniş kapsamlı bir hastalık da diyemiyorum, bölüm. Neden? Çünkü vücudumuza giren her türlü yabancı mikroorganizma bir enfeksiyon nedeni olabilir. Bu parazit de olabilir zaman zaman, virüs olabilir, COVID gibi ya da işte en basitinden tonsillitte olan bakteriyel bir enfeksiyon da olabilir. Ve vücudumuzun herhangi bölümünde tutabilir. Bu yine en tehlikeli enfeksiyonlardan biri menenjit de olabilir. Kadınların sık karşılaştığı idrar yolu enfeksiyonları da olabilir. Gerçekten her alanla ilgileniyoruz ve zaman zaman işte bölümlerle de iletişim kuruyoruz. Bu gibi işte ateş şikayetiyle ön planda, işte nedeni bilinmeyen birçok akut faz reaktan yüksekliği, bizim işte halk arasında da benim enfeksiyonum artmış denilen laboratuvarda o gibi durumlarda bize başvuruluyor. Yani diğer bölümlerin de aslında yönlendirmesi çok fazla oluyor.
Evet, haklısınız. Müberra Hanım, verdiğiniz bilgiler bizler için çok değerliydi. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilere vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Tabii ki herhangi bir sağlık sorununda mutlaka bir hekime başvurmalarını öneriyorum.
Harikasınız. En önemli nokta da bu aslında. <laughs>
<laughs> Yani kendi kendilerine ya da işte sağdan soldan duydukları bilgilerle yaklaşmasınlar kesinlikle.
Çok haklısınız. Sevgili seyirciler, Bir Başarı Hikayeleri programının da sonuna geldik. Bugün Müberra HRALOĞLU bizlerleydi. İyi günler.